Fark ettiniz mi bilmiyorum ama her şeyi tip C'li yapmak gibi bir takıntım var. İşte kameralarımın şarj aleti dahil her şeyi sürekli tip C'ye çeviriyorum. Bu maceralardan birini de sizinle paylaşmak istedim. Eski bir JBL hoparlörü tip C'den şarj olacak hale getiriyoruz. Bakalım nasıl oluyormuş.
Izgarayı sökerek başlıyoruz. Hafif bir kanırttığımızda zaten geliyor. Vidaları söküyoruz ama vidaları sökerken aşırı zorlanıyorum. Sağ olsun kendine telefon tamircisi diyen, benden önce bu cihazı açan arkadaş vidaların canına okumuş. Ardından pili söküyorum ki herhangi bir kısa devre, arıza vesaire bir durum yaşamayayım diye. Bozuk soketi söküyorum. Burada kenarlara alüminyum bant atıyorum plastik kısımlar erimesin diye. Bunu da Serkan abiden öğrendim. Tango Alfa 1 Alfa Sierra Romeo, kendisi bilgisayar tamircisi, sağ olsun güzel bir taktik verdi bana. Kalan lehimleri temizliyorum ki yeni yapacağım lehimde herhangi bir sorun yaratmasın. Type-C soketi kabloluyorum. Sonra Type-C soketi devre kartına bağlıyorum. Ve bir test ediyorum. Her şey doğru, yerinde, güzel çalışıyor mu diye. Her şey gayet güzel çalışıyor. Kasanın önceden deliğini genişletmiştim. O kasaya Type-C soketi bağlıyorum. Yeni vidalar tabii ki de yerleştiriyorum. Izgarayı takıyorum ve işlemimiz bu kadar. Abone olduğunuz, beğendiğiniz, yorum yaptığınız için şimdiden teşekkür ederim. Görüşmek üzere.